Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere bunu göstereceğiz. Size yürek burkan bir adamın hikayesini anlatacağım. Üç günahı büyük bir tutkuyla işleyen adam. Allah ona nasıl ceza verdi? Olayın tamamını dinleyeceğim. Belki bunu dinledikten sonra hayatınız değişecek. Belki. Efendim, kefende cep yok. Mezarda dolap yok. Ve harika olan da bu. Ölüm meleği rüşvet bile almaz. Eğer öldükten sonra hayatını dilediğin gibi yaşamak istiyorsan, öyleyse ölümden önce Rabbinin rızasına uygun bir hayat yaşa. Arkadaşım dilenciydi. O bir ihtiyardı. O, Kudüs'ün tepelerinde oturuyordu. O, Kudüs'ün tepelerinde yaşıyordu. Diyor. İşte o an çok büyük sıkıntıya düştüm. Üzgün bir genç adam ortalıkta dolaşırken görüldü. Ona gittim. Selam verdikten sonra sıkıntının sebebini sordu. Kardeşim, yüzünde endişe belirtileri var, dedim. Hüzün izleri neden ortaya çıkar? Ve şöyle demeye başladı. Komşularımızdan birinin kardeşi vefat etmiş. Komşularımızdan birinin kardeşi vefat etti. Benimle gel. Taziyelerimizi sunabilmemiz için. Bu genç adamla yürüdüm. Bir kişiye ulaştık. Çok büyük bir üzüntü içinde oturan kimdi? Aynı kişiydi. Merhumun kardeşi kimdir? Çok üzgün bir halde oturan kişi. Kendisine sabırlı olmasını tavsiye ettik. Ve teselli etmeye başladılar. Ama bizi dinlemedi. Ne dedik durduk. Sabırsızlanıp dinlemedi. Ağlamaya ve çığlık atmaya başladı. Ağlamaya başladı. Sevgiyle, şefkatle anlattık. Ey Allah'ın kulu! Bu kadar sabırsız olmayın. Allah Teala'dan korkun ve sabırlı olun. Evet, ölüm herkese gelecektir. Hayat yolculuğuna başlayan kimse, onun varış yeri ve sonu mezardır. Ölüm ne güzel bir köprüdür. Herkesin yaşamak zorunda olduğu bir durum. Bir şey geçti ve bazıları da geçiyor. Ve bazıları da geçmek üzere. Bu sözleri bizden duymak. O kişi şöyle demeye başladı. Kardeşlerim, kesinlikle haklısınız. Herkes ölümü tadacaktır. Herkes ölmek zorunda. Ölüm tadılacak bir şeydir. Kesinlikle haklısınız. Doğrudur. Ama ben bu yüzden ağlıyorum. Kardeşimin kabirde büyük sıkıntı çektiğini. Ben bunun için ağlamıyorum. Kardeşim öldü. Herkes ölmeli. Herkes gitmeli. Herkes ölmek zorunda. Ama ağlamamın sebebi bu değil. Kardeşim öldü.
Ben bundan dolayı ağlıyorum. Kardeşimin kabirde büyük sıkıntı çektiğini, onu bunu söylerken duyduk. Subhanallah kardeşim. Nereden bildin? Kardeşin kabirde ağlıyor. Bağırıyor. Kabirde büyük sıkıntı içindedir. Demek ki o, gaybın ilmini de biliyor. Nereden bildin? Kardeşinin kabir azabı çektiğini. Bunun üzerine adam ağlamaya başladı ve dedi ki, kardeşlerim, bu korkunç manzaradan dolayı tedirginim. Gözümle gördüğüm. Bunu kendi gözlerimle gördüm. Bu konuda çok endişeliyim. Hikayeyi detaylıca anlatayım size. Kardeşim öldüğünde. Arkadaşlar, bu olayı yüreğinizle duyacaksınız. Belki bu olay sizin için hayatınızı değiştirecek bir deneyim olur. Kardeşim öldüğünde diyor. Kardeşim öldüğünde. Biz de hazırlıklarımızı yapıp onu mezarlığa götürüp defnettik. Toprağın hediyesi. Halk geri döndü. Bir süre mezarın başında durdum. Kardeşinin mezarının başında durdu. Ve ağlamaya devam etti. Birdenbire mezardan acı bir ses duydum. Kardeşimin mezarının içinden acı bir ses duydum. Kardeşim çok saldırgan bir şekilde bağırıp çağırıyordu. Diyordum ki, kurtar beni. Mezarım cehennem çukurlarında bir çukurdur. Kardeşim beni kurtar. Mezarımın içinde ateş var. Mezarımın içinde bir yılan ve bir akrep var. Allah'ım, cehennem ateşi kabrimin içinde yanıyor. Kurtar beni. Bu sesi kendi kulaklarımla duydum. Bunun üzerine, vallahi bu başkası değil, dedi. Bu benim kardeşimin sesi. Mezarın içinde başka hiç kimsenin sesi duyulmuyor. Bu benim kardeşimin sesi. Sabırsızlanıp mezar kazmaya başladım. Mezarı kazmaya başladığımda Allahu Ekber. Sonra görünmeyen bir ses bana seslendi. Birisi bir şeyler söylüyordu. Ey Allah'ın kulu, bu kabri açma. Kardeşimin mezarını kazıyordum. Gayipten bir ses geldi. Ey Allah'ın kulu, bu mezarı kazma. İşte Allah'ın sırlarından biri. Ve saklı kalsın. Bu sesi duyunca mezar kazmaktan vazgeçtim. Sonra kalkıp gittim. Geri dönüş yolunda eve doğru yola koyulduk. İşte o acı sesi bir kez daha duydum. Acı dolu ses beni bir kez daha ağlattı. Kurtar beni, kurtar beni. Kardeşime acımaya başladım. Bu benim kardeşimin sesi. Allah'ım, kardeşimin kabri cehennem çukurlarından bir çukur oldu. Kardeşim ne gibi sıkıntılar çekti. İşte kardeşim bunu yüksek sesle söylüyor. Kurtar beni, kurtar beni. Kardeşim hayatta olmayabilir. Ah, kardeşime acıyorum.
Mezarı tekrar kazmaya başladım. Az önce biraz toprak çıkarmışım herhalde. Sadece biraz toprak çıkarıldı. Sonra aynı gizemli ses tekrar duyuldu. Ey insan, Allah'ın sırlarını ifşa etme. Mezar kazmayı bırakın. Bu sizin için daha hayırlıdır. Gayip sesini duyunca, mezarı tekrar kapattım. Ve oradan evine doğru yola koyuldu. Ama yine de kulaklarımda çok acı bir ses çınladı. Kardeşim beni aradı. Kardeş nereye gidiyor? Kurtar beni. Bu sefer mezar kazmaya başladım. Mezarın tuğlasını çıkarır çıkarmaz. Mezarın içini görünce bayıldım. Aklımı kaçırdım. Bayıldım. İşte o zaman içerideki acı tabloyu görünce şöyle dedi. Ben bayılmışım. Neden bayıldın? Neden aklımı kaybettim? Çünkü içeride korkunç bir sahne vardı. Az önce toprağa verdiğimiz kardeşimiz. Az önce toprağa emanet ettiğimiz kardeşimiz. Bütün vücudu alevler içinde kaldı. Bir anda neler yaşandı? Kardeşimin bütün vücudu ateşten zincirlerle bağlanmıştı. Ve mezarı ateşle doldu. Kardeşimi bu halde görünce, o yüzden kurtulmadım. Kardeşimi zincirlerden kurtarmak için onu zincirlerden kurtardım. Elini onun boynuna koy. Zincire doğru ilerle. Elim zincire değdiği anda. Böylece elimin altı yandı. Elimden ayrıldı. Çok fazla ağrı hissetmeye başladım. Mezarı kapatır kapatmaz canım o kadar çok yandı ki. Daha önce hiç incinmemiştim. Yani mezar hemen kapatıldı. Bu, Allah'ın sırlarından biriydi. Ve oradan koşarak evine gitti. Bu hikayeyi anlattıktan sonra Allahu Ekber. Bu kişi dedi ki, parmaklarıma bak. Parmaklarım tamamen yandı. Parmaklarım kesildi. Ve hala şiddetli ağrılarım var. Bunu söyledikten sonra elini çarşaftan çıkardı. Yani gerçekten de parmakları ellerinde yoktu. Ve elinde garip bir yara izi vardı. İşte büyüğümüz böyle diyor. Hikayesini duyduktan sonra tamamını dinledik. Kardeşinin kabrindeki azabı duyunca sorduk. Kardeşim, söyle bana, doğru mu kardeşim? Mezarında sadece azap olan, mezarı cehennem çukurlarından yapılmış bir çukur olan. Söyle bana, dünyada ne iş yaptı? Kim böyle günah işler ki? Bu günahlar kardeşinin mezarını cehennem çukurlarından biri haline getirdi. Bu kişi dedi ki, Dört parmağı kesilen. Bu kimse, kardeşim, dedi. Kardeşim üç şeyi büyük bir tutkuyla yapardı. Ve ben de öyle düşünüyorum. Bu üç günah yüzünden kardeşimin mezarı cehennem çukurunda bir çukur oldu. Cehennemin bütün pencereleri kardeşimin kabrine doğru açıldı. İşte ilk günah. Kardeşimin de serveti varmış. Para da vardı. Zenginlik de vardı. Allah Teala bana her şeyi nasip etti. Allah Teala herkese bereket ihsan etmiştir. Zengin olmalarına rağmen, paraları olmasına rağmen kapıya geldiler. Hiçbir zaman kimseyi aç bırakmadı. Hiç kimseye su verilmedi. Fakirlere yardım etmedi. Allahu Ekber, halka yemek yedirmemek, susuzlara su vermemektir. Bu hareket mezarı kararttı. Mezarın içine akrep bırakmışlar. Mezarın içinde ateş yaktılar. Kabir, cehennem çukurlarından bir çukura çevrildi. Fakirlere yardım etmedi. Zengindi. Çevrede yaşayan halk çok fakirdi. Sabah yemek yemeye gelmedi. Akşam da gelmedi. Akşamları yemek yiyorduk. Yani sabah için değildi. Çocukları açlıktan geceleri ağlıyordu. 3 gün aç kalırlardı. Fakat bu zalim onlara hiç acımıyordu. Merhamet yoktu. Aç çocukları doyurmuyordu. Sulamıyordum. Arkadaşlar, fakirlere yardım eden kimse hayatta asla fakir olmaz. Fakirlere yardım edenler, fakirlerin çocuklarını doyurmuşlardır. Yoksulların çocuklarına su verdi. Ağızlarına bir lokma ekmek koydu ve başlarının üzerine şefkatli elini koydu. Allah Teala ona çok yüce bir makam vermiş. İşte Hazreti Ömer Faruk'un, radıyallahu anh, cömertliğine dair küçük bir hikaye. Senin zamanında bir bedevi vardı. Çok kötüydü. Sabah yediğim akşam yemediğim şey. Ve eğer akşam yersem, sabaha yetmeyecek. Kötüydü. Çok kötüydü. Allah'ın emriyle karısına saldırıldı. Bebeğin doğma zamanı yaklaşıyordu. Bilirsin. Çocuğunun doğum zamanı yaklaşan evde. Yani orada paraya çok ihtiyaç var. Paraya çok ihtiyaç var. Bu evde bir bebeğin doğma zamanı çok yakın. Ama evde tek bir rupi yok. Sizi selamlamayı reddeden yerliler. Bize nasıl yardım edecekler? Birden aklıma bir fikir geldi. Acaba neden Medine topraklarında Hazreti Ömer Faruk'un, radıyallahu anh, yanına gitmiyordum ki? Diye düşündü. Karımı alıp gideyim. Duydum.
Peygamberin çağının kapısına düşman bile yaklaşsa, boş elle dönmeyin. Karısına söyledi. İşte bebeğin doğma zamanı yaklaştı. Ama evde tek bir rupi yok. Hadi gidelim. Seyduna Ömer Faruk'a git ve bana hikayeni anlat. Bize dertlerinizi anlatın. Acıdan bahsediyorlar. Gelin bu belamızı dünyaya duyuralım. Belki. Ömer, bizim sorunumuzu çöz. Çift bu düşünceyle evden çıkıp kapıyı kilitledi. Bütün gün yolculuk yaptım. Bütün gün yol kat ettim. Medine kapısına ayak bastıkları anda. İşte akşam oldu. Karanlık uyandı. Medine'nin kapısına karanlık çöktü. Hava kararır kararmaz. Zavallı bedevi adam karısına şöyle dedi. Burada bir çadır kurup geceyi burada geçirelim mi? Geceyi burada geçir. Sabah oldu. Sabah güneşi doğar doğmaz. Seyyiduna Ömer Faruk'a gideceğiz. Gidip Ömer'e derdimi anlatacağım. Sana acıyı anlatacağım. Durumumu sana bildireceğim. Öyle umuyorum. Kesinlikle bize yardımcı olacaklardır. Kesinlikle yardımcı olacaklardır. Şimdi o zavallı adam var ya. Ama biz Medine kapılarının hemen içine geceyi geçirmek için çadırımızı kurduk. Sabah olunca Ömer'in yanına gidecekler. Çadır kurdu. Karısını içeri soktu. Dışarıda ateş yaktı ve oturdu. Şimdi karısı içten içe ağlıyor. Acıdan çığlık yok. Bebeğinizin doğma zamanı yaklaşıyor. Ve dışarıda oturan koca karısını övüyor. Teşvik edici. Nasılsın? Sabah güneş doğar doğmaz, sessizce Ömer'in yanına gidecekler. Biraz daha sabredin. Birazcık acıya katlan. Ama ölürse neler yapmazdı ki? Bebeğin doğma zamanı yaklaşıyordu. Buradan Hazreti Ömer Faruk, Rama, her zamanki gibi, gecenin karanlığında kalkıp Medine sokaklarında devriye gezerdin. Medine sokaklarında devriye gezerlerdi. Hiçbir köpek aç yatmaz. Hiçbir hayvan Allahu Ekber dedikten sonra susuz kalıp uyumamıştır. Aç köpeği bu kadar kim umursar ki? İnsana ne kadar da önem veriyor olmalı. Medine sokaklarında dolaşıyorlardı. İşte bu yüzden Asap'ın gözleri bir anda o tarafa doğru kaydı. Bu bedevinin çadırını kurduğu tarafta. Ve dışarıda bir ateş yanıyordu. Gördün. O ateş yanıyor. Ve hemen yanında bir çadır kurulmuş. Hazreti Ömer Faruk, radıyallahu anh, sokaktan çıktı. Doğruca o çadıra. Aynı ateşe doğru sordu. Kardeşim sen kimsin?
Dedi. Önce sen git. Karım acıdan ağlıyor. Çığlık. Yine geldi. Hazreti Ömer Faruk, Rama, beni rahatsız etmek için, bu kimdir? Diye sordu. Nereden çıktı bu? Nereye gitmek istiyorsun? Peki, çadırını neden buraya kurdun? İşte bu yüzden kuruldu. İşte bir yolcu. Peki nereden çıkıyor bu? Nereye gitmek istiyorsun? Bu bedevi dedi ki, ben fakirim. Sabahleyin yemek yiyorum. Akşam için değil. Akşamları yemek yiyorum. Sabah için değil. Amirinin cenazesi kaldırıldı. Yoksulluk artıyor. Benim yuvam yoksulluk bataklığına gömülmedi. Evim yoksulluk bataklığına saplandı. Karım hamile. Ve bebeğin doğum zamanı çok yaklaştı. Aslında Ömer Faruk'a gidiyordum. Sorunumu çözecekler. Ama akşam oldu. Karanlık çöktü. Ben de geceyi geçirmek için buraya çadırımı kurdum. Hiç sorun değil. Sabah güneş doğar doğmaz Ömer'in yanına giderim. Ve ben Ömer Faruk'tan eminim. Kesinlikle sorunumu çözecekler. Şimdi önde kim duruyor? Seyyiduna Umar Faruk onun hikayesini dinliyor. Hazreti Ömer Faruk, radıyallahu anh, onun acı feryadını duyunca arkasını döndü. Sorduğunuzda, çadırın içinde ağlamıyor sanki. Tadımı kim yapıyor? O da, bu benim karım, dedi. Bebeğinizin doğma zamanı yaklaşıyor. Sorun değil, sabah güneşi doğmak üzere. Öğrenir öğrenmez. Bindu'nun karısı acı çekiyor. Acı çekiyor. Bunun üzerine Hazreti Ömer Faruk, radıyallahu anh, koşarak evine döndü. Kapıya dayandım. Karımı aldım. Beni görüyorsanız, anlıyorum. Gecenin ikinci yarısında sevap alıyorsanız. O yüzden almak isterim. Neden olmasın efendim, dedi. Almak istediğini söylemiştin. Sonra arkadaşımın karısı acı çekiyor. Hizmetçinin karısı acı çekiyor. Zavallı arkadaşımın karısı acı çekiyor. Hadi kalkalım ve gidelim. Onun sıkıntısını gider. Karısı ona yardım etmek için ebenin malzemelerini kullandı. Eline alıp, ben de seninleyim, dedi. Hazret, sen odunu alıp başına koy ve yürü. Arkadaşınızın eşine yardım edelim. Hazreti Ömer Faruk, radıyallahu anh, odunu alıp omzuna koydu. O, 2,4 milyon mil karenin imparatoru. Bir fakire yardım etmek için 2 kuruş yeter. Ona yardım etmek, onun sıkıntısını hafifletmek için.
Endişelerini giderecek 2,4 milyon mil küplük bir imparator var. Omuzlarında odunlarla karısıyla birlikte çadıra doğru gidiyor. Çadıra yaklaşır yaklaşmaz. Bunun üzerine kadın hemen çadırın içine girip ebelik işine koyuldu. Çünkü bebeğin doğma zamanı çok yakındı. Hazreti Ömer Faruk, radıyallahu anh, elleri bağlı bir şekilde halkın önünde böyle duruyor. Elleri bağlı bir şekilde böyle duruyorlar. İşte bu, buradan bir köle veya hizmetçidir. Bu bedevi emir vermeye başladı. Emirler icra edilmeye başlandı. Ey Ömer Faruk, hemen ateşi getir, kaçıp gidecekler. Ateş getiriyorlar. Ey Seyyidna Ömer Faruk, çabuk odun getir ve kaç. Odunları getirin. Su getir ve hemen git. Hadi koşmaya gidelim. Su getirelim. Sakallarını sıvayıp üflüyorlar. Ateşi yak. Bedevinin sözüne tahammül ediliyor. Kötü adam bunu söylüyor işte. Emir vermeye devam ediyor. Emir vermeye devam ediyor. Eğer senin karın benim karımı öldürürse, ebelik işini almasaydı, karın, benim karımı ve çocuğumu öldürdü. O halde yarın davanızı adalet divanına taşıyacağım. Şikayetinizi ileteceğim. Seni cezalandıracağım. Böyle konuşmaya başladı. Aniden çadırın içinden eşiniz seslendi. Yahut Emirülmeminine salat ve selam olsun. Ya da Ömer'e salat ve selam olsun. Allah Teala arkadaşınıza bir oğul ihsan etti. Bindu bunu öğrendiği anda. İşte Emirülmeminin budur. Yaş da farklı değil. Öyleyse, işte bu kadar. Önünde sipariş verdiğim kişi. Ben emir vereceğim. Birdenbire, Bindu'nun ayakları altında yer kaydı. Hazreti Ömer Faruk'un ayaklarını tutuyor ve öpüyor. Ellerini kavuşturup yalvarmaya devam ediyor. Allah'ım, beni affet, talihsiz, biçare gözlerim karşımda duran kişiyi tanıyamadı. Bu bir hizmetçidir. O bir köledir. Yahut müminlerin emiri. Seni tanıyamadım. Beni affet lütfen. Aşağıdan af diliyordu. Af diledim. Hazreti Ömer Faruk, Rama, yukarıdan iki eliyle onu kaldırdı. Göğsüne koy. Ağlamaya başladılar ve dediler ki, peki ya sen Bedevi, onun nereden geldiğini bilmiyor musun? İşte benim Muhammed'imin şehri. Burası Medine-i Münevvere. Ve sen cahilsin. Burada zengin misin değil misin bilmiyorum.
Bunlar yoksullar için resepsiyonlar. Burada fakirlere saygı duyulur. İşte fakirler burada yer buluyor. O halde dostlar, ibadet bu noktaya varmaz. Hizmetin yoksullara ulaştığı yer. Yardımın yoksullara ulaştığı yer. Hazreti Ömer Faruk'un tevazuuna bakın. Bu sürece verilen sevgiye bakın. Apsis bu bedevinin başını tutup kaldırdı. Göğsüne koydu. Sonra ağlamaya başladı ve dedi ki, bilmiyorsun. Peki nereden çıktı bu? Burası Medine. Burası Muhammed'in şehri. Zenginlerin ait olmadığı yer. Burada fakirler hoş karşılanıyor. Fakirlere saygı duyulan yer. İnsanlığa hizmet dinden çıkarılırsa, İslam gibi güzel bir dinden insanlığa hizmet kaldırılırsa, geriye sadece ibadet kalıyor. Ve Allah'ın ibadet melekleri hiç eksik olmaz. Allahu Ekber ve sokağınızda Şii varsa, bir Vehhabi yaşıyor. Deoband'da biri yaşıyor. Veya birisi Müslüman değildir. Bunun hesabını kendisi verecek. Peki ya gece yatağa ekmek bulamadığınız için aç girerseniz? Ey insan, hesabını vereceksin. O zaman Allah, fakirlere yardım etmediğim için beni kabirde şiddetle cezalandırıyor. Bu adama söyledi. Bu üç günahı büyük bir şevkle işliyordu. Bir numara. Yani parası olduğu halde kapısına gelen dilenciye yemek vermiyordu. Açları doyurmadı. Susayana su vermedi. Fakirlere yardım etmedi. Bir günah daha. Yasaklanmış yiyecekleri büyük bir iştahla yerdi. Helali haram ayrımı yapmadı. Ömrünü faizcilikle geçirmiş. Helali haram ayrımı yapmadan kazanmaya ve çocuklarını doyurmaya devam etti. Üçüncü günah. Ve bunu büyük bir tutkuyla yaptı. Eskiden dedikodu yapardı. Ben dedikodu yapardım. Keşke orada duysaydım da buraya koysaydım. Burada neler olup bittiğini dinleyin. O zaman iki tarafın birbirleriyle dövüşmesi çok eğlenceli olurdu. Çok eğlenceliydi. Bu üç şeyi büyük bir şevkle yaptı. O halde seyirciler, Allah'a dua edin. Allah Teala bu üç günahtan tez zamanda tövbe edebilmeyi cümlemize nasip etsin.